Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Uzun zamandır video çekmiyordum. Biraz işlerim yoğundu. Bugün de böyle hava güzel. İşi de erken bitirdim. O yüzden öyle bir atraksiyon yapayım dedim. Şimdi bugün ne yapacağım bilmiyorum. Bugün hava burada çok sıcak. Burası Avustralya, Brisbane. Burada bildiğiniz gibi yaz mevsimi şu anda. Özellikle yaz mevsimi, aynı zamanda burası ayrıca bir sıcak. Şöyle aslında bugün biraz arabayla çıkıp dolaşacaktım. Böyle bazı arkadaşlar vardı işte. Arabayı bir göster falan diyenler. Arabada hani son durum ne, ne yaptık, başka ne yapacağız falan. Onları bir göstereyim. Buraya çıkartayım, şuraya çıkartayım istersen arabayı. Ondan sonra burada bir göstereyim. Bakalım ne yaptık, ne yapabiliriz. Onlara bir bakalım. Arabayı çalıştırayım. Oh. Evet, cold start'ta böyle ses yapıyor birazcık. Bir de en son o çektiğim videolardan sonra egzozunu da değiştirdim. Son susturucuyu da iptal ettik. Düz boru taktık altına. Ondan sonra o yüzden biraz daha sesli oldu. Çok aşırı bir farklılık yapmadım o zamandan beri. Belki ufak tefek kozmetik dokunuşlarımız oldu sağına soluna. Onlara bakacağız. Şimdi devir düştü. Şöyle arabayı ortaya çıkartacağım şeye. Orada bir bakalım hep birlikte. Şöyle çıkartayım yavaş yavaş. Ondan sonra şöyle şurada durayım. Şöyle hafif yamaçta dursun. Arabayı da kapatalım. Şimdi inelim. Evet. Arabada durum bu. Şu anki hali bu şekilde. Tabii en son attığım videoda sanırım arka ve ön tamponları değiştirmiştim. Lip kit'i takmıştık. Şu yan siyah lipler. Ondan sonra ön arka tamponlar, Nismo tamponlar falan, onları takmıştık. Öyle hatırlıyorum. Onun haricinde ne yaptım? Yani özellikle şu lipin ne zaman taktım? Belki 4-5, 5-6 ay oldu. O lip hala orada duruyorsa gerçekten büyük başarı yani. Çünkü bayağı aşağıya yakın. Yani alçak. Yani 3 parmak. 3 parmak. Evet, şimdi ne yaptık? Hemen kısaca başlayayım.
O tamponlardan sonra bir tane yarış çizgisini yaptırdım. Ondan sonra üst tavan yine siyahtı ama onu değiştirdik. Eski üst tavanda böyle lekeler vardı. Aynaları siyah yaptık. Kırmızı çizgileri taktık. Bunlar Nismo, orijinal Nismo versiyonunda var bu şekil. Ondan sonra buraya geldiğimiz zaman ne var? Bu egzozları değiştirdim. Nismo tamponu takınca difüzör daha büyük, yani tampon daha geniş duruyor. O yüzden orijinal egzozlar içeride kalmıştı. Böyle küçük duruyordu. Bu bana birazcık aslında böyle reyonda dururken bana çok büyük geldi. Yani baksana şuna. Yani yumruğum giriyor, daha değmiyor yani. Yumruğumdan bile büyük. Ondan sonra bu dedim ki bunlar çok büyük, çok abartı olur. Adam dedi yok yok bunu takalım. Hakikaten bunu takınca çok güzel oldu yani, bak o boşluğu tamamen oturttu. Şöyle de dedim iki parmak bir parmak dışarıda olsun. Kendini göstersin. Bunları yaptık, bir de şu hava şeylerini. Burada tam 3 tane hava giriş kanalları var. Şeyde Nismo tamponlarda. Onların önüne şöyle ayrıcılar aldım. Böyle arka bütünlüğü göstersin diye, biraz da agresif dursun diye o şekil yaptım. Ondan sonra şurayı vurdum ya. Şu jantı, bu janta nazar değdi arkadaşlar. Yanlarken traction'ı kapattım. Arka lastikler şeydi, çok kötüydü. Bir anda araba kontrolden çıktı, şeye vurdum. Bir anda araba kontrolden çıktı. Kaldırıma vurdum. Bu sağ arka jant kırılmıştı. Yani bildiğin burada kırık vardı. Instagram'da takip eden arkadaşlar varsa belki görmüşlerdir. Orada paylaşmıştım. Yaklaşık bana bir 1000 dolara falan mal oldu o şey, jantın şeyi. Ondan sonra bunu yeni aldım. Tekrar burada driveway'den çıkarken yolda hafif kaldırıma sürttüm. Çok kötü oldu. Ama olsun, çok belli olmuyor. Ya bugün şeye gittim. Twin turbo yapmayı düşünüyordum. Biraz meşakkatli bir iş olacak eğer twin turbo yaparsak. Hem maliyetli olacak hem de bilmiyorum değer mi? Yani çünkü şöyle bir şey var. Bunda otomatik olduğu için bu. Şöyle gölgeye geçeyim. Acayip terliyorum ya. Bu şimdi otomatik olduğu için bunu belli bir gücün üzerine çıkardığın zaman transmission'ı da yüklemen lazım, tune yapman lazım. O yüzden o da ekstra maliyet. Onu da bugün bir otomatik transmission yapan bir dükkanla konuştum. Ta June'a kadar, yani ne oluyor? Haziran. Haziran'a kadar adamlar dolu.
O yüzden onu da yaptım. Belki Euro olsaydım transmission'ı yapıp belki twin turbo yaptırabilirdim. Ama dediğim gibi çok şey var. Yani çok yoğunluk var. Ben de zaten yetiyor abi. 330 beygir var. Ama şu anda yaptırmayı düşünmüyorum. Şu anda sadece işte dışını yaptım. Ama şu anda zaten araba istediğim gibi oldu. Evet, kısaca şeyden de bahsedeyim. Yani stok halinin üzerine ne yaptık onu da söyleyeyim. Arabayı ben aldığım zaman stok halinin resimlerini koyacağım videoya. Arka far, ön far, ondan sonra spoiler, ondan sonra arka ve ön tampon, side skirtsler, ondan sonra jantlar tabii ki. Jantlar çok güzel. Burada coilover taktım. Arka difüzör, arka difüzör, egzozlar, yarış çizgileri, siyah yarış çizgileri, aynalar, ön lip. Tabii ki burada Türk bayrağı. Ondan sonra ön farlar da bu şekilde 3 tane 3 nokta şeklinde bir tane şöyle ledleri var. Buraya Türk bayrağını da niye koydum? Nismo tampon, tam o bayrakla aslanın olduğu yerde iki tane delik var. O deliğe Nismo yazısı geliyor. Oraya Nismo yazıyor normalde. Ama benim arabam orijinal Nismo değil. Ben sadece body kitini çok seviyorum Nismo'nun. O yüzden aldım. Orada da böyle iki tane delik vardı. O yüzden orayı da o şekilde doldurduk. Jantlar silver. Gleam silver dedikleri biraz iç kısımlardan böyle siyah gözüküyor. Gölgenin düştüğü yerler biraz siyah gözüküyor. Sadece ışın vurduğu yerler böyle parlıyor. Ondan sonra şu şey zaten orijinal. Kapı açma tutacağı. Böyle mat değişik duruyor. Şöyle mat bir duruşu, dokusu var. Bunu bozmak istemedim. Yani bunu mesela siyah yapanlar oluyor işte aynayla şey olsun diye ama ben sevmiyorum. Böyle yani parça parça her yerde orada o orada o falan. Böyle uyumlu olması daha güzel. Bunu eğer boyatırsam büyük ihtimal arabayla aynı renk boyatırım. Ondan sonra bu şekil. Hava çok sıcak. Soğuk bir şeyler içeceğim. Bir yerlerde otururum. Bir de şu indicator'lar. Bunları değiştirdik. Oldu gidiyor. Bu ara şey düşünüyorum ya. Jantları değiştirmeyi düşünüyorum bu ara. Tepsi gibi oluyor ya. Deep dish diyorlar. Öyle bir şey belki alabilirim. Farklı olur. Bu ara onlara bakıyorum ama daha karar vermiş değilim. Jantlarımdan memnunum. Alırsam da zaten büyük ihtimal benzer tonlarda, benzer renkte Gleam Silver alırım büyük ihtimalle. Evet, bu şekil. Şöyle garajımızın kapısını kapatayım. Bu da benim düldül eşek. Görüyorsunuz. Toyota 2002 model. 300, 340 bin kilometrede hala gidiyor. Sadece yaptığım tek şey var. Benzin koyuyorum, yağ koyuyorum, bir de su koyuyorum. Başka hiçbir şey istemiyorum. Eşek gibi bununla her yerden her yere gidiyorum.
İşte bu şekilde arkadaşlar. Acayip terliyorum, kusura bakmayın. İnanılmaz sıcak var. Tekrar görüşürüz. Önerisi çok geliyor. İşte bir süpermarkete gir, fiyatları çek falan filan. Öyle bir video da yapacağım. Evet. Daha sonra tekrar görüşürüz sonraki videolarda. Kendinize iyi bakın. Videoyu beğendiyseniz beğenin. Ondan sonra abone olun. Videolardan haberdar olmak istiyorsanız. Ben şimdi gitmem lazım. Çok sıcak, görüşürüz.